Arkadaşlar merhaba, ben Ömer Çağın Avcı. Şu an sağanak yağışın altında size video çekiyorum. Hatırlayacağınız üzere topraksız tarım ve topraksız hayvan yemi ve dikim alanları üzerinde çalışmalarımız vardı. Topraklı topraksız fark etmiyor. Bütün çalışmalar devam ediyor. 7 yıldan beri yürütmüş olduğumuz bir çalışma var. Aynı ortamda badem ve zeytini nasıl yetiştiririz diye arkadaşlar. Şimdi hemen çeviriyorum ve şimdi arkadaşlar şöyle geniş açı alayım. Şimdi bu taraf badem. Tarla ikiye böldük. Bu tarafta zeytin arkadaşlar. Şimdi biz de şöyle bir şey yaptık. Bakın aynı havuzda. Şöyle bakın, bir tarafta zeytin kökü, bir tarafta badem kökü. Yaklaşık arasında 50 santim 60 santim bir mesafe var görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burada arkadaşlar kuzey doğu, kuzey batı cephesine zeytini, güneydoğu, güneybatı cephesine de bademi yaptık. Zeytini burada geniş olarak yanlamasına, boyuna uzatmadık. Geniş olarak enlemesini uzattık. Bademi de boylamasına uzattık. Tabi bademi şu an deney olduğu için çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Hani badem belki yanlış budanmış olabilir. Onu sonrasında değiştirebiliriz. Ama şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi meyve tutumunu göstereceğim. Bakın şu sıkıntılı bir şey. Bu kurt mesela bunun içine giriyor. Bakın şurada delik var. Bakın deliği gördünüz. O delikten kurt kendini içeriye atmış. Şimdi çıktı. Şimdi gidecek öteki taraflara. Eğer atmış olduğunuz ilaç işe yaramazsa hepsini delecek böyle arkadaşlar. Geçen seneden kendini saklamış bu kurt. Şimdi şurada meyvelerimiz gayet tutumları iyi. Şu an çok sağanak bir yağış var. Bakın arkadaşlar, meyve tutumlarımız gayet güzel, iri. Yapıları gayet iyi. Bademlerimizin. Yani herhangi bir birbirlerini baskılama gibi bir durumu yok bademle zeytinin. Şimdi de zeytinin tomurcuk yapısına bir bakalım. Evet, zeytinin tomurcuk yapısına bakıyoruz. Gayet tomurcuklanması gayet güzel. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi tomurcuklanması gayet güzel arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şöyle zeytinde bazen şu şekilde yapraklar oluyor. Bu da bakır eksikliği. Bunu sonradan tamamlayacağız. Bunu şurada görmüş olduğunuz kırıklık bu sene kar yağdığından dolayı, kar yükünden dolayı kırıldı arkadaşlar. Böyle şu an badem ve zeytin deneyimiz, aynı ortamda badem ve zeytin deneyimiz başarılı bir şekilde gidiyor. Yakında bunlara yağmurdan sonra arkadaşlar fungasit ilaçlar, yani mantari hastalıkları engellemek için ilaçlarımızı vereceğiz. Ve arkadaşlar deneylerimiz birim alanda maksimum verim alma ya da birim alanda iki tane ürünü yetiştirme ve tarlamızı En iyi şekilde değerlendirme üzerine çalışmalarımız devam edecek. Ezber bozan çalışmalar devam edecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için mutlaka mutlaka abone olun, beğenin ve sosyal medyada paylaşın. Fikirlerinizi de altta yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.